Sayın seyirciler, Samsun'un hayvanat bahçesinden bir ayı kaçmıştır. Tekrar belirtiyorum, bir ayı kaçtı.
Ne kaçtı oğlum anlamadım.
Baba, bir ayı böyle ayı.
Hayal mi görüyorum ya? Bizim oğlan değil mi bu ya? Rüzgar! Rüzgar gel oğlum.
Efendim babacığım.
Oğlum hayvanat bahçesinden ayı kaçmış. Kapıya falan bir bak bakayım, kilitli mi? Bizim eve girmesin.
Ne? Ayı mı? Hemen kapıyı kilitliyorum. Kapı açık kalmış. Baba, baba, bizim kapımız açık kalmış. Bizim eve girmiş olmasın.
Ne? Kapı mı açık kalmış? Ya ayı bizim eve girdiyse? Sen kapatmadın mı oğlum kapıyı? Bu ses de ne?
Ben de duydum. Ay aşırı korktum.
Ben korktum oğlum, sana ne oluyor? Aha geliyor ya. Ya kocaman bir ayı bu. Saklan sen şuraya. Heh. Saklan iyice. Heh. Heh. Ben de saklanayım. Dur üstüme basma. Oğlum ne kadar büyük bir ayı bu. Çok da sevimli, bence korkacak bir şey yok. Oo, şuna bak ne kadar büyük rüzgar. Bu nasıl gelmiş buraya ya? Ay bizi görmese bari. Kocaman elleri var, kocaman.
Çok korkuyorum babacığım.
Dış kapı açık mı Rüzgar?
Hayır.
Rüzgar gördün mü ayıyı ne kadar büyük?
Evet.
Oğlum sen şu sağ taraftan gitsen, dış kapıyı açsan, o da oradan çıksa gitse. Sen şurada sağ taraftan koltuğun arka...
Şuradan yani.
Ne, bak ha, o koltuğun arkasından gizlice git, dış kapıyı aç ve geri gel, tamam mı?
Tamam.
Haydi dikkatli ol bakalım. Dikkat et oğlum. Sürün sürün sürün. Ayı seni görecek oğlum. Bak bak ay ay. Ayının üstüne atlayacaksın oğlum. Ayıya bak ya, ne kadar büyük arkadaş ya. Hiç bu kadar büyük ayı görmemiştim.
Kapıyı açayım da gitsin.
Oğlum ayıya dikkat et bak, görmesin seni. Allah'ım ya Rabbim ya, hiç korkmuyor bu çocuk ya maşallah. Babasına çekmiş, aynı babası.
Tamam.
Aferin oğlum, açtın mı kapıyı?
Açtım.
Rüzgar oğlum, şimdi üçe kadar sayacağım. Üç deyince ayıyı korkutuyoruz ve kovalıyoruz. Tutuyorum. Dövme ayıyı oğlum, bırak dur, kaçacak o hayvan. Sayıyorum hadi, bir, iki, üç, koş. Oh şükür ya, gidiyor sonunda. Nihayet kurtulduk. Kapıyı da sıkıca kilitleriz artık. Güle güle ayı, bir daha gelme.